Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kripto paralardaki son gelişmeleri ve fiyat hareketlerini birlikte konuşacağız şimdi. Haftaya nasıl başladık? Güzel başlamadık. Zaten sinyallerini almıştık. Birazdan ayrıntılarına bakacağız. Ondan önce hala abone olmadıysanız videonun altından abone olabilirsiniz. Videoyu beğenirseniz de sevinirim. Piyasayı beğenmesek de video fena değil. Şimdi Ether'de, Bitcoin'de, önde gelen altcoin'lerde %10'un üzerinde düşüşler var. Piyasa kıpkırmızı. Korku hakim. Grafiklerine birazdan ayrıntılı bakacağız. Bitcoin ve Ether'in özellikle. Ciddi manada bundan sonra yatırımcılar şunu düşünüyor aslına bakarsanız. Enflasyon oranları dünya genelinde artacak gibi duruyor. Fed'den faiz artırımı bekliyoruz. 50 baz puan ve üzeri gelirse daha da hızlanacak düşüşler olabilir. Kriptolarda umut vermiyor. Şu aşamada enflasyon da artacak gibi insanlar ne yapacağını düşünüyor. Eksi faizde bile para tutan birçok kişi var. Bu durumda kriptolara geçmek de tabii çok mantıklı gibi durmuyor yatırımcı açısından. Ether'le Bitcoin'i karşılaştırdığımız zaman beklediğim seviye 0.051 Ether Bitcoin karşısında düştü. Oradan ben Bitcoin'den Ether'e geçtim. Bundan sonra da yine aynı şekilde işte 0.047 daha önce destek aldığı seviyeleri takip ederek 0.043 geçişleri devam ettireceğim. Çünkü umudum Ethereum'da <laughs> yakın zamanda olmadı. Ethereum balinası olarak hayatıma devam ederim. Burada yatırımcıların çok merak ettiği ve sanki çok ciddi bir habermiş gibi algıladığı bir haber var. Difficulty Bomb'un, yani Türkçe zorluk bombası olarak çevirebiliriz, ertelenmesi. Burada panik yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu zorluk bombası hani çok büyük bir şeymiş gibi kulağa gelse de aslında Ethereum'un geliştirdiği bir şey. Şimdi Proof of Stake'e geçtiğimiz zaman, yeni zincire geçtiğimizde eski zincirdeki madencileri de doğrulayıcı olarak yeni zincire iteklemek istiyorlar aslında. Doğal olarak çatallanma olmasın diye. Ethereum'da eskiden olduğu gibi ya da Bitcoin Cash, Bitcoin farkında olduğu gibi. Bu yüzden de bir süre sonra madencileri teşvik etmek adına zorluğu ciddi oranda artıracaklar. Ama bunun tabii zamanından önce olmaması lazım. Çünkü hala geçemedik. Yeni zincir başlamadı. Eski zincirdeki madencilere de ihtiyacımız var. O yüzden bunda bir ertelenme yaşanmış. Ethereum 2.0'a gelirsek onun da ben bu seneye yetişmesini biraz zor görüyorum. Çünkü piyasanın durumundan dolayı aslında bir de Ethereum geliştirmeleri üzerine çok fazla inceleme yapıldığı, çok fazla fikir alındığı için biraz ertelenebiliyor. O yüzden daha önceki tecrübelerimizden dolayı. Yazıda aynı zamanda Ethereum'un benimsenmesinin de arttığı söylenmiş. Ethereum'un kendi sitesinde toplam stake edilen Ether'i görebiliyoruz. Toplam doğrulayıcılar da var ve bunlara verilen şu anki APR'ı da görüyoruz. Zaten artık yeni zincirde doğrulayıcı olmak çok kolay. Borsalar aracılığıyla dahi yapılıyor. Burada da seçenekler gösterilmiş.
Bu Ether'in 1 milyonu açtığı zamanı videolarda işlemiştik. 13 milyonu geçmiş şu an. Bunlar geri alınamıyor tabii, belli bir süre stake etmeye söz veriyor yatırımcılar doğrulayıcı olmak için. Şimdi şöyle genel bir piyasaya da bakmak istiyorum. %10'un üzerinde altcoin'lerde düşüşler var. Önde gelen altcoin'lerde yani kan kırmızı bir piyasa, tamamen düşüş beklentisinin daha da düşüş beklentisini tetiklediği, düşüşün devam edecek gibi durduğu bir piyasa. Ether'de de 1450 dolar desteğinin olduğunu ve bundan sonra 1200'lere gideceğimizi önceki videomuzda konuşmuştuk. 1200 dolar. Ether'le 1200 dolara doğru. Evet, 1200 dolar geldi diyebiliriz artık. Şimdi 1200 dolardan sonra da şu zamanda artık daha önceki destek direnç seviyelerinin önem kazandığını söyleyebiliriz. 1200 dolardan sonra psikolojik direnç dediğimiz 1000 dolar tabii ki çok önemli olacak. Daha sonra dün de konuşmuştuk, 750-800 dolarlar, hatta 650 dolarlar düşüşün hızlanmasıyla bekleniyor. Yani şu hızlı düşüşe bakın. Gördüğünüz gibi 1450 dolarda bir dayanmaya çalışmış olsa da o seviyenin altına hızlı bir şekilde kırılmış. Şimdi 1200 dolarlarda destekleyemezse 1000 dolar psikolojik direnç olarak önümüze çıkacak. Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'de de tabii ki düşüş devam ediyor. Ayımız hala burada bizimle birlikte. Özellikle wedge içerisinden hızlı bir şekilde aşağı yönlü kırılması bize hangi beklentiyi getirdi? Bir önceki videoda şundan bahsetmiştim. Son dönemde gördüğü dip 25.500 dolarlar destek olacak diye. Desteği hızlı bir şekilde kırarsa bir sonrakine gitme olasılığı her zaman var. Wedge'den çıktıktan sonra artık bize 22.800'ler bir yol açıyor diyebiliriz. Tam şuraya koymak istiyorum. 22.800 diyebiliriz. Şimdi daha önce bu seviyede nasıl dayanmış ona bakmak istiyorum. Gördüğünüz gibi yine burası önemli. 2020'nin sonunda yalnız söylemek dahi istemiyorum. 2020'lere döndük. 2020'nin sonunda da kırmakta zorlanmış. Artık burası o zamanın direnci, şu anın desteği gibi olacak. Market hafızası kripto paralarda çok çok kuvvetli biliyoruz ki. Bundan sonra neresi var? Neresi var hepimiz görüyoruz. Çok fazla hani zorlamaya gerek yok. 16.000 dolarlara doğru bir düşüş. Arada nasıl olabilir onu da bir konuşalım. Yine ben 25.500'lere çekeceğim. Artık 25.500'ün üzerine hızlıca çıkabilir ve orada tutunabilirse bundan sonra düşüşün yavaşlayacağını söyleyebiliriz. Bunu da hatırlatayım. Yani piyasa bize çok net bir şekilde bundan sonra 22.800'lere gidiyorum. Faiz artırımı da beklenenden yüksek olursa beni 21.000'lere doğru görürsünüz diyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Düşüşün hızı gittikçe artıyor. Bu da bize Bir sonraki seviyenin aşağıda olacağını söylüyor. Şimdi ben buradan alışlar yapacak mıyım? Bitcoin'den Ether'e geçmenin yanı sıra Ether ve Bitcoin'de alışlar yapmak istiyorum tabii ki. Yapabildiğim kadar yavaş yavaş. Çünkü yükseleceğine olan inancım var ama bu benim kendi yatırımım. Twitter'da da söyledim. Lütfen eğer alış yapıp hızlı bir yükseliş beklentiniz varsa kredi çekmek gibi finansal enstrümanları kullanacaksanız lütfen çok çok temkinli olun. Düşüşün ne kadar sürebileceğini söylemek çok zor çünkü. Ether'de 1200'den sonra dediğim gibi 1000 dolar. Psikolojik direnci, böyle yuvarlak sayıları çok severiz. Bitcoin'de de 21-20 bin dolarlar. Daha sonra da 18.500'e doğru bir hareket yaşanabilir. Sorulan sorulardan bir tanesi de Celsius Network ile alakalı bir staking platformu. Burada çekimler durdurulmuş. Durdurulduktan sonra da açıklama yapılmış. Yapılan açıklamaya göre likidite kaybından dolayı daha önce yaşadığımız olumsuzlukların yaşanmaması için çekimleri durdurduk denmiş. Zaten kar oranlarının yüksek olduğunu düşünürsek nasıl devam ettirecektiniz? Ama yatırımcıya da söylemeden çekim yapmak, çekimleri durdurmak da biraz da mecbur kalmışlar. Çünkü önceden açıklama yapılsa ciddi düşüşler yaşanacaktı. Yani mesela Celsius'un sitesine girdiğimiz zaman %18.63'e varan bir kazanç verildiğini görüyoruz. Yani şu an sürdürülebilir durmuyor likidite madenciliği açısından. Benim mesela en çok kullandığım likidite madenciliği sitesi ve en fazla kullandığım staking havuzu PancakeSwap'ta Cake'in oranına bakın. Cake'e verilen oran %4.37 şu an. Bu 2 ay kadar önce, hadi 3 ay olsun, %60 civarıydı. Kilitli tutarsanız bile en fazla %93 veriyor. Ben bunu %100'ün üzerinden yatırdım daha 1-2 hafta önce. Ki bu ne kadar tutmanız lazım? 52 hafta. Kilitli tutarsanız. Yani bu likidite platformlarında staking yapanlar vesaire şu an çok az kar alıyorlar. Ama kar almak bile iyi aslında şu aşamada. Çünkü bazıları ciddi sıkıntılar yaşıyor. Ben kendi staking pool'larımı da size bir ara gösteririm ama acıklı, acıklı bir tablo benim açımdan. Ve bir diğer acıklı konu da Total Market Cap. Piyasa değeri, toplam piyasa değeri kriptoların 1 trilyon dolar altına düştü. Düştü değil mi şu anda 1 trilyon dolar? CoinMarketCap'ten bakalım. Evet. 976 milyar dolar. Büyük sayıları okurken hep dikkatli oluyorum ama 2 trilyon dolarların hani az geldiği zamandan nereye? Bunun büyük bir çoğunu da Bitcoin oluşturuyor zaten. O yüzden altcoin yatırımı yapmak için çok çok riskli bir ortam. Ama derseniz ki ben riskli yatırımlar yapmayı seviyorum, o zaman kim tutar sizi? Riskli yatırım yapan büyük şirketler var. Tabii en fazla ondan bahsediliyor aslında. İşte MicroStrategy, El Salvador ülke olarak 30 bin dolar seviyelerinden aldılar. Şimdi yeni alış yapacaklar mı?
Çoğu şirkette hemen alış açıklanmıyor tabii. Daha sonra yükseliş başladıktan sonra görüyoruz işte biz şu seviyeden almıştık vesaire diye, yatırımcısını da çok fazla paniğe sürüklememek için. Alışlar yaptılar mı onları çok merak ediyorum. Şu anki tabloya göre en büyük kripto para alıcıları zararda gibi duruyor. Tesla da buna dahil. Pandemi döneminin bitmesi pek bize yaramadı gibi duruyor. Yani pandemide açıldık. Kripto para yatırımcıları olarak açılamıyoruz. Yani dışarı çıkamıyoruz. <laughs> Şaka bir yana bizim için karamsar bir tablo. Ama yükselişin geleceğini, belirli dip seviyelerinin görüldükten sonra tekrar yükseliş trendine gireceğimizi bir yatırımcı olarak düşünüyorum. Yoksa yatırım yapmazdım zaten. Son olarak Twitter'a da bakalım. Evet, lütfen dikkatli olun. Yani bu çok komikti gerçekten. <laughs> Ethereum 2.0'ı beklerken 20 dolar şoku. Şimdilik bu şekilde arkadaşlar. Yine evimizde otururken kripto para yatırımcıları olarak piyasayı yorumlamaya devam edeceğiz. Görüşlerinizi videonun altında bekliyorum. Umarım keyifli bir video olmuştur. Evet, canımız sıkkın ama ben videoları eğlenceli yapmak istiyorum. Yani video çekerken de eğlendiğim için bence biraz piyasalara güzel bir soluk getiriyoruz. Düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Dediğim gibi beğenmeyi de unutmayın. Hoşça kalın.